Herkese merhabalar, ben Fatma Nur. Resim öğretmeniyim, çalışma odama hoş geldiniz. Bugün sizler için yağlı boya vernikleme işlemini anlatmak istiyorum. Daha önce yapmış olduğum bir portre çalışmasında vernik nasıl atılır diye bir araştırmaya girmiştim. Fakat yeterli bilgiye ulaşamadığım için ben de böyle bir video paylaşmalıyım diye düşündüm. Yağlı boya vernikte parlak ve mat olarak iki çeşit vernik var. İsterseniz bunları karıştırıp yarı mat vernik elde edebiliyorsunuz. Ben Talens markasını tercih ettim. Bu işlem için yumuşak ve kılları dökülmeyecek şekilde yıkanmış ya da daha önceden kullanılmış olan geniş yüzey fırçası kullanmanız sizin için yararlı olacaktır. Ben diğer resmimde parlak olan verniği tercih etmiştim. Fakat portrede çok fazla parlama yaptığını düşündüğüm için bu resimde yarı mat olacak şekilde kullanmayı düşünüyorum. Öncelikle vernikleri güzelce çalkalamamız gerekiyor. Diğer yaptığım vernikte bu çalkalama işlemini yapmadığım için muhtemelen izler oluşmuştu. Şu an yaptığımız işlem aynı miktarlarda mat ve parlak verniği iyice karıştırmak ve tuvalin üzerine seri hareketlerle her tarafına gelecek şekilde yaymak. Tamamen verniği tuvale yaydıktan sonra boşluk kalıp kalmadığını anlamak için ışığa doğru yandan bakmanız yeterli olacaktır. Çok fazla kuruma yapmadan bütün yüzeyi yaymanız iz olmasını engelleyecektir. Kuruyan bölgede daha sonra fırça sürmeniz orada iz olmasına sebep olabilir. Bu yüzden hızlı hareketlerle her yeri iyice kontrol ederek verniği sürmek gerekiyor. Yüzey işlemini tamamladıktan sonra yan kısımlarına da aynı şekilde azar azar verniği sürüyorum. Bu arada bir de akrilik çalışmam vardı. Küçük boyutlu bir çalışmaydı. Daha önceden duymuştum akrilik üzerine yağlı boya verniği yapılabiliyor diye. Ama yağlı boyanın üzerine akrilik verniği yapılamıyormuş. Onda da bir deneme amaçlı süreyim dedim. Yağlı boya verniği onda da tuttu. Bir sıkıntı yaşanmadı daha sonrasında. Vernikleme işlemini bitirmiş bulunuyoruz şu anda. Son kontrollerimizi yapıyoruz. Açık kalan yerler olmuş mu diye ışıkta kontrol ediyoruz. Kalan yerlere hafif hafif dokunarak yeniden vernik sürebilirsiniz. Önemli olan çok kuruma yapmadan bütün yüzeye verniği yaymanız.
Burada ışığa doğru tutarak bir boşluk kalmış mı, verniklenmeyen yer kalmış mı, kalmamış mı diye kontrol ediyorum. Ve sonrasında hızlıca verniğin iz kalmayacak şekilde fırçayla yüzeye yayılmasını sağlamaya çalışıyorum. Resmin yüzeyinde ıslanmayan ya da verniğin değmediğini düşündüğüm bir yer olmadığını görünce kenarlarına da aynı işlemi yapmaya başlıyoruz. Sonra azar azar tuvalin kenarlarına da aynı şekilde aynı işlemi tekrarlıyoruz. Aslında en başta söylemem gerekiyordu. Vernikleme işlemi için en uygun yer açık hava ya da iyi havalandırılabilecek bir alan ve tozlu olmaması gerekiyor. Vernikten önce tuvalinizi de bir bez yardımıyla, nemli bir bez yardımıyla silebilirsiniz. Üzerinde bir parça kalmış olabilir diye. Bunlara da dikkat ederseniz iyi olur. Çalışmanızın kusursuz olması açısından sizin için daha iyi olacaktır. Akrilik çalışmalarıma da kalan verniğimi kullanıyorum. Söylediğim gibi daha sonrasında da kuruduktan sonra da hiçbir çatlama falan görmedim. Çekimlerimi telefonla yaptığım için çok mükemmel bir çekim olduğunu söyleyemeyeceğim tabii ki. Tekrar tuvalimi kontrol ediyorum. İz olmuş mu, olmamış mı ya da verniklenmeyen yer kalmış mı diye. Bir on on beş dakika sonra, yani hafif dokunduğunuzda yine elinize yapışacak şekilde bir kuruma oluşmuştu. Birkaç saat hiç dokunmamanızı tavsiye ederim. Son kontrollerden sonra da gayet sorunsuz bir şekilde vernikleme işlemini gerçekleştirdiğime emin olduktan sonra verniklerimizin kapaklarını sıkıca kapatıyoruz ve tamamen kurumaya bırakıyoruz. Umarım bu video ihtiyacı olan ve izleyenler için yararlı bir video olmuştur. Hepiniz hoşça kalın, sanatla kalın.